Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. FIFA 2023 Arsenal kariyeriyle İngiltere Ligi'ne damga vurmaya devam ediyoruz ve bugün liderlik maçı için Newcastle United'la güzel bir maçımız olacak.
Merhaba arkadaşlar tekrardan. Maç liderlik maçı. Maç Premier Lig liderlik koltuğuna oturma maçı. City maç fazlasıyla 31 puanda. Arsenal'de 4. sırada. Ama önünde daha United falan vardı. Umarım onlar da kaybeder. Bu maçta liderlik koltuğuna Arsenal oturur.
Aynen öyle.
İyi bir futbol sergiliyor. İyi bir maç çıkar umarım.
As we welcome our visitors, Newcastle United, and raise the roof, make some noise for Arsenal! Here's how your Arsenal are.
Ve o liderlik maçı için liderlik koltuğu maçı Newcastle United Arsenal maçı başladı. Arsenal temkinli oynayacaktır. Çünkü işin ucunda liderlik koltuğunu almak var. Bakalım saldırgan bir futbol mu yoksa böyle rahat bir futbol mu oynayacak göreceğiz. Gabriel Jesus topu kaptırdı ve Newcastle kontra atağı derken ortada Partey, Thomas Partey topu kaptı. Bukayo Saka o da kaptırdı. <clears throat> Bugün sanırım orta sahaların top kaptırmasını izlemekle hataların oradan geleceğini düşünüyorum. Çünkü kontra atağı iki güzel çıkan takım karşı karşıya. Odegaard, Gabriel Jesus, Kanada Zinchenko aldı. Smith Rowe mu Martinelli mi? Smith Rowe. Martinelli'den vaz mı geçtin?
Yo. Anderson. Willock.
Dikkat et, tehlikeli bir şut gelebilir oradan. <clears throat> Oy! Ramsey kaldığı yerden devam ediyor. Gabriel Jesus aldı. Kontra atağa çıkacak mı acaba? Newcastle savunması oturdu yerine. Gabriel Jesus, Odegaard araya Bukayo Saka'yı düşündü ama Bukayo Saka tekrardan topu kaptı ama sprinti çok fazla olunca topu kaptırdı.
Maç durgun geçiyor. Bakalım iki taraf karşısında ilk golü ulaşan kim olacak ya da maç berabere mi bitecek? Merakla biz de bekliyoruz. Sert bir şut geldi Ramsdale. <clears throat> Orada ince bir şut düşünüyordu ama Gabriel Jesus. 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 Orada sıyrılamayacak sanırım. Çünkü iki tane savunma oyuncusunun üzerine çekti. Gabriel Jesus. Çok iyi düşündü ama uygulamada bir tık kötüydü sanki. Çok çok iyi düşündü orada. Terse yatırmak istedi ama orada yine aldılar topu. Çok iyi kaldırdı Bukayo Saka. Orada bir ayağına otursa Bukayo Saka'nın neler olacağını tahmin edebiliyoruz. Uy, güzel vurdu, güzel deneme. Kanada dönmeye çalışıyor. Zinchenko ortası geldi oradan ama Gabriel Jesus kafayla dokunamadı. Dokunsa belki tehlikeli bir kafa vuruşu gelecekti orada.
Gabriel
Oy, çizgide tuttu ama.
kim o giden? Tanımıyoruz.
En-Nesyri'dir büyük ihtimal. Santraforlar var ya.
33 yaşında.
Ciddi misin? Ben onu geç belliyordum. Odegaard. Odegaard, Gabriel Jesus iyi düşündü. Olmadı. Araya pas düşündüler. Odegaard, ah be Odegaard.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bir çelişki var iki takımda da. Git gel oluyor ikide bir.
Ortada maç sanki. Hani ikisinin de iki takımın da net bir hata yok. Yani böyle golü bulabilecek bir potansiyel de yok şu an ortada. Hani ilerleyen dakikalarda ne olur bilmiyorum ama kötü pas tercihi. Yani yavaş verdi. Yoksa pas tercihi düşünce güzel.
Ayak içi vuruşları o ani yaptığında çok saçma gidiyor, farkında mısın?
Evet.
Hem bilgisayarda hem de sende çok kötü gidiyor.
Ve ilk yarı bitti.
Hani o 22'deki ayak içi vuruşu değil. Peki hafta sonu derbi hakkında konuşmak ister misin? Biraz bir tık değinmek ister misin derbiye?
Hak ettik, yendik.
He?
Hak ettik, yendik.
Ya hak ediş apayrı bir nokta da. Oy! Smith Rowe vurdu. Enfes vurdu Smith Rowe.
Bu şutun tehlikeli olduğunu anlamalı.
Peki şampiyonluğu belirledi mi sence? Daha çok mu erken?
Erken.
Hani çok çok erken bana göre yani. Şu an için sadece bir derbi oynandı ama son yılların en aktif güzel derbilerinden bir tanesi oldu bence. Hani Galatasaray açısından diyorum. Fenerbahçe açısından çok kötü geçti.
Beklemedikleri bir yenilgiydi.
Ama şöyle bir durum var mesela. Bugün işte Rıdvan Dilmen'in yorumlarını falan okuyorum. Gerçekten Galatasaray ve Fenerbahçe kadrosu ne kadar yani kötü de olsa derbide bir farklı oynuyor yani. Kötü kadroyla bile bir farklı ambiyansla çıkılıyor. Çünkü yani Türkiye'de bir şampiyonluk, iki de Galatasaray Fenerbahçe derbisinin galibiyeti konuşulur. Doğru mu? Yani bu Türkiye futbolunun en büyük gündemidir. Ama hiç öyle bir tepki yoktu, fark ettin mi Fenerbahçeli futbolcularda? Yani böyle bir golü yedikten sonra sanki yenilgiyi anladılar. Tepki yok yani.
Var aslında da aktifleştiremediler kendilerini.
Evet, Galatasaray çok çok iyi önde bastı. Çok iyi oynadı hani.
Gol bulmamız lazım.
Çare Nketiah mı yoksa? Vuruşu düşünseydim belki farklı bir noktaya gidebilirdi. Ama arkadaşlar şu da bir gerçek. Newcastle United'ın da kadrosu kötü değil yani. Offside değildir umarım. Gabriel Jesus! Gabriel Jesus!
Mükemmel.
Arsenal'ın imdadına yetişen adam her zamanki gibi sürpriz bir şekilde şutunu çıkarttı ve golünü atıyor. Hiç beklenmedik bir anda Gabriel Jesus sahneye çıkabiliyor. Yine bu maçta da çıktı. Sürpriz bir şekilde çıktı ama.
Evet, güzel.
Jesus.
Yoksa ikinci golü bulup rahatlayacak mı Arsenal? Yoksa Newcastle United'ın ataklarına engel mi olmaya çalışacak? Şu an akıldaki soru işareti Orma Ramsdale. Yani maç hızlanmaya başladı. Az önce golü bulan, karşı kalede golü bulan Arsenal şimdi kendi kalesinde tehlikeli bir şut gördü ve Ramsdale sahneye çıktı. Güzel de bir kurtarış, güzel bir tepki verdi. Aldın topu. Çok güzel de önüne aldın. İkinci atma. Oy, pazar mı? Pazar. Hem de cuma pazarı. Bukayo Saka. Saka aldı, içeriye gidiyor. Saka. Saka'ya faul yaptılar ama hakem hiç oralı değil.
Hakem inşallah bakar.
Hakem hiç oralı değil.
Almiron. Çok güzel aldık. Simitro. Arda önde.
Düşündüğünü ben anladım ama oraya vermedi değil mi? Öne atmaya çalıştım.
Çok güzel. Çıkar.
Nice. Temiz aldı. Dikkatli çıkman lazım. Her an gol bulabilirler. Hatayı gözetliyorlar şu an çünkü. Gabriel Jesus, Arda, Bukayo Saka. Oy! Nketiah'yı aldın mı bu arada? Heh. Çok tehlikeli bir orta.
Oy.
Oy! Tehlikeli geldi orta. Çok da hem de çok tehlikeli. İndirdi. Çok güzel. Bukayo Saka, Nketiah, Saka. Çok güzel Granit Xhaka'dan pas. Oradan da güzel bir şut Smith Rowe'dan. Orta alanda bir top kaybı, yani top kaybı çok fazla yaşanmaya başladı. Dakikalar 81'i gösteriyor. Daha neler. Daha neler, daha neler.
Güzel.
Kötü bir degaj geldi Ramsdale'den.
Uzaklaştır.
Çok güzel indirdin. Çok güzel de pas. Bukayo Saka. Hızlı giderse güzel olur. Bukayo Saka çekti. Soluna çekti. Bukayo Saka. Çok güzel düşündü uzak köşeye ama kaleci o güzellikte uzandı köşeye. Topun gitmesine, kaleye, gol olmasına gitmesine izin vermedi.
Oğlum neredesiniz?
Şaka gibi. İshak mı? Beklenmedik bir gol.
Hiç kimse kaleci.
Güzel döndü. Gol mü geldi? Gol mü geldi? Gol mü geldi? Gol mü geldi? 90+3. Bukayo Saka sahnede. 90+3'te geliyor gol. Çok güzel oldu bu gol be. Arsenal taraftarları yıkılıyor bizim gibi.
Çok güzel oldu.
Şurada çok iyi döndü be. Çok güzel döndü. Çok.
Bukayo Saka.
Goal for Arsenal, number 7, Bukayo Saka.
Gerçek ismi.
Saka Saka. Bakalım puan durumu nasıl oldu? En merak ettiğim nokta da o.
Güzel. 2-1 yememiz güzel buradan. Kendi evimizde.
United da yenmiş bu arada. Önündeydi senin.
Elimde olması bir fayda etmiyor. Averajla ben birinci diye alıyorum. Nasıl ya?
Evet.
Onlar benden bir puan öndeymiş.
Aynen. Sağlık olsun, ikinciyiz. İstediğimiz konuma geliyoruz yavaş yavaş. Ve deplasmanda Birmingham'da oynayacağım maç. Galibiyet gelmesi lazım.
Deplasmana gidiyoruz.
İngiltere deplasmanları, İngiltere Ligi'nde deplasmanlar her zaman için tehlikelidir. Bu arada bugün oynanan Alanya maçındaki skor çok şey değil mi ya? Garip değil mi?
Yani normal. Trabzonspor.
5-0 ama.
Geçen hafta Karagümrük'ten 4. Bu hafta Alanya'dan 5.
Bir saniye, ben Trabzon kaçıncı sırada?
Visitors Arsenal, draw, Bournemouth.
10. mu ne?
Şaka yapıyorum.
Bu maçı ilk yarısında biz başlıyoruz arkadaşlar. O sırada hemen antrenörleri kapatacağım.
6 mı?
6. sırada.
Yenseydi şeye dahil olacaktı. Bugün Adana Başakşehir derbisi oldu. 2-1 yendi. Başakşehir.
Kim yendi?
Başakşehir yendi.
Kaç kaçtı?
2-1 yendi.
Oo.
Adana'yı yenen tek takım herhalde oldu. Fener'den sonra ve berabere kaldı.
Biz yenildik mi Adana'ya?
Fener de yendi bu arada onu.
Beşiktaş da yendi geçen hafta 1-0.
Evet, pardon, yendiler ya. Fener takımı yendi.
Ama yine 4. sırada, helal olsun.
Antony tek başına ilerleyecek. Gabriel Jesus. Ne be.
Aynen. Başakşehir. Şu an en yakın rakibimiz Fenerbahçe. 4 puan fark attık. Ve averajda da o kadar fark yokmuş, biliyor musun?
Ne?
Onlar çok gol yemiş Fenerbahçe. Mesela 42 atmış, 22 yemiş, averajı 22. Biz 32 atmışız, 13 yemişiz ve şu an ligin en az gol yiyen takımı biziz. Bizden sonra 18 golle Başakşehir geliyor. Zaten 7'sini bizden yediler. <laughs> Yani başka az gol yiyen ha 16 var Konya. En yakın bize Konya. Şöyle bir önümüzdeki hafta maçlarına bakayım.
Granit Xhaka en kötü saha içi performansı. 5 mağlubiyet. İç sahada.
Birmingham aynen.
O zaman bizim için iyi.
Beşiktaş Konyaspor deplasmanda, Trabzon Başakşehir'le oynuyor deplasmanda.
Biz bir Fenerli daha yemeğe gidiyoruz. Hatay'a gidiyoruz. Volkan Baba'nın yanına gidiyoruz.
Deplasman değil, bizim evimizde.
İşte bizim evimiz, Volkan'ın yanına gidiyoruz.
Ama şöyle de bir durum var. Fenerbahçe yine tehlikeli bir maç oynuyor. Antep deplasmanı.
Evet. Buraya gelecekler iyi.
Başakşehir de kötü bir maç oynuyor. Bir Trabzon. Büyük ihtimal acısını bu hafta, iki haftanın acısını Trabzon şeyden, Başakşehir'den çıkartır.
Ona da yine berabere kalır.
Beraberlik daha iyi bizim için.
Bırak onlar birbirlerini yesinler.
Aynen.
İnşallah artık ya bize de bir yersin.
Ama dünkü maç çok efsaneydi ya. Ama şöyle bir şey söyleyeyim sana. Yani oyun bir yana taktik savaş vardı ya. Hani Okan Buruk'un kurduğu taktik gerçekten çok çok iyi işe yaradı.
O iş.
Mesela Kadıköy deplasmanına giden her takım böyle kısır oynuyordu. Anladın mı? Okan Buruk kısır oynatmadı ama. Hani ilk 30 dakikada rahat 4-5 tane pozisyon vardı bizim.
Ya bizim zaten bütün genel maçlarımızda pozisyonunu ağırlığımız var ama tamamlayıcı olay pek olmuyordu.
Evet. Bak mesela şöyle bir şey.
İçeriye döndü. Tomiyasu. Saka aldı topu. Ramsdale.
Ama Fenerbahçe'de çok şey olmuş ya. Son 5 maçını 3 defa kaybetmiş.
O golü yedik.
Bournemouth goal, number 4,
Acaba en kötü iç saha performansını sunan Birmingham size galibiyet mi gelecek? Hep olur ya öyle.
Yani zaten.
Çok güzel. Temiz aldın. O da temiz düşürdü. Hı? Çok güzel aldın. Çok güzel de bıraktı. Oy! Odegaard Gabriel Jesus'u gördü. Gabriel Jesus bir sprint attı. Gabriel Jesus Bukayo Saka'yı görür mü? Ah be. Ah be. Çok güzel. <laughs>
+1 verdi.
Çok güzel indirdi Saliba. İlk yarı 1-0 geride kapattın ama şöyle bir durum var. Ben maçı döndürüp galibiyet alacağına inanıyorum. Öyle de olacak. Müdahale gelecek sanırım. Nketiah.
Oo, orta sahayı komple değiştirdi. Böyle bir tercih neden bulundum bilmiyorum ama bakalım etkisi olacak mı? Arda. Çok güzel döndün kanada. Çok güzel döndün hem de. Harbi çok güzel döndün. İçe gir. Ortanı aç. Arkada. Oy. Çok güzel geldin. Çok güzelsin. Bu değişiklikler gol getirecek sana. İnanıyorum. Gol getirecek dedim. Yine Gabriel Jesus. Bir tık daha içeri girse kalecinin işini zora sokacak. Oy, el var. Of be. Sanki Birmingham'ı haşlayacakmışsın gibi hissediyorum. Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar açıklama kısmına oynatma listesinde ve yazacağım ben. Oradan Arsenal kariyerinin diğer bölümlerini de izleyebilirsiniz.
Güzel indirdi. Alır mı? Oy, topu aldı. Çok güzel. Sakin sakin çık, beni dinle. Relax. Çok güzel sıyrıldı. Çok güzel de bıraktı. Ah be.
Ne oğlum hadi sen.
A reminder that football and abusive language will not be tolerated in the stadium.
<laughs> Ya senin ben.
Thank you.
Taraftarlar ama bayağı şerefsizmiş. Susmak bilmediler sabahtan beri.
Çok güzel bıraktın. Ortaya da güzel döndün. Hadi. Arda. Ah be. Sakin oynasan golü atacaksın. İnanıyorum. Of.
<laughs> Bizi
Saçmalığa bak ya.
devam, devam. Temiz müdahale. Hadi bir golü bulsan devamı gelecek. Ben inanıyorum. O bir golü bulmakta mesele. Çok güzel bıraktın. Nketiah aldı. Çok güzel döndü. Nketiah, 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 Nketiah. Çok güzel döndü. Gabriel Jesus yoksa ben varım dedi ve golünü attı. Eddie Nketiah çok güzel vurdu be. Ayağının dışıyla vurdu. Çok enfes vurdu. Top süzüle süzüle gitti resmen. <clears throat> Şurada şu vuruş. Oy, ayağının dışıyla vuruyor topa be. 1-1.
Arsenal.
Hadi galibiyet golü, ikinci golü yine Nketiah'dan gelecek inanıyorum. Bakalım galibiyet çıkacak mı Birmingham deplasmanından? Çok güzel açtın kanada. Hadi be. Uf be. Neden vurmayı düşünmedin oradan? Girmez mi dedin? Hata yaptılar gerçekten. Alırsan son atakta belki golü bulabilirsin. Çok enfes söktün yemin ederim. Çok iyi aldın. Sakin, relax, yine sakin, yine relax. Yine sakin, yine relax. Nketiah'nın koştuğunu gör. Aha. Eddie Nketiah. Eddie Nketiah. Aldım. Aldım.
Ya.
Ah be. Kötü yakalandı. Çok kötü hem de.
Bournemouth goal, number 10, Ryan Christie.
Çok kötü yakalandın hem de. Hadi Nketiah. Oy!
Kaleci devi oldu dev bu çocuğu. Dönen topu alman lazım dedim. Hakem bitirdi.
Ay, kaleci.
Alman lazım dedim. Hakem bitirdi.
Sağlık olsun. Güzel. Manchester United'de yenilmiş.
Liderliği yine onlar da kaptırdı bence. Oo, kaptırmamış.
Kaptırdılar. City'ye kaptırdılar.
Kaptırmış. Oy.
Tam bir şey.
5-6 büyük de ilk 6'da yani gerçekten bu sezon senin için çok zor geçecek, emin ol. Ciddi anlamda.
Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden güzel ve iyi seyirler dilerim. Güzel bir video olduğunu düşünüyoruz.
Görüşmek üzere.
Hepinize güzel, iyi, keyifli seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.